Hepinize tekrardan merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte Süper Umman serimizin Süper Umman serimize devam ediyoruz. Bugün umarım daha güzel, daha naif, daha iyi bir video ile karşınızda olacağım. Ee, buradan tüy çıktığını düşünüyorum derken evet, biz boşuna bu kadar zamandır tüy arıyormuşuz arkadaşlar. Ee, geçen videoda biz bayağı bir tüy aramıştık, hatırlayın. Bilen bilir, bilmeyen de gitsin o videoyu izlesin. Allah Allah. Ben her videoda bir şeylerimi hatırlatacağım ya. İzleyin videoları. <laughs> Arkadaşlar ya bu ne? Ben burada bunu istemiyorum. O zaman F değil. R mi siz? Yok. Allah Allah. Arkadaşlar E tuşum bozuldu. Şey F tuş, F tuşum bozuldu. Kontrol. Neden? Ne alaka? F, R, F ve R hangi şeye gitti arkadaşlar? Ben bunları ayarlamıştım ama yapma böyle, beni kanser etme. R hangi tuşta? R, inventory, short. Bunu nam dokuz. Bu ne lan? Öyle bir tuş mu olur? Ha, nam Namlock açıkken numpad dokuz oluyor, tamam. Boş verin. R. Hız. Ha, tamam, buz. Yapalım şöyle buzlayalım arkadaşlar. Ben böyle yerler istemiyorum. Çölün ortasında buzlu yol. Daha ne? Oh ne güzel oldu arkadaşlar. <laughs> E, şu boş işle sizi meşgul ettiğim için kusura bakmayın. Hemen videonun asıl konusuna geçiyoruz. E, bu videoda sizle birlikte, sizlerle birlikte, sizle değil bak sizlerle çoğul. <laughs> E, sizlerle birlikte bu geçen videoda gösterdiğim obsidyen kılıcı yapacağız. E, pardon, obsidyen kılıcı değil. Buraya girmiştim herhalde ben. Şimdi devam ediyoruz. E, neydi bu kılıç? Sword. Sword. E, Galagia. Yok bu değil lan. Antersguard. Aynen. Bunu mu? Bu değil lan. Antersguard mıydı? Allah Allah ya. Ben hangi bir farklı bir kılıç yapacağım diye hatırlıyordum ya. Enter Y yok. Bu mu da değil. Bunu mu yapacaktık? Yok yok. Bu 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 bu. Aynen. Şu glowstone'lar falan gerekiyor. Bundan daha düzgün bir kılıç yapabilir miyim hocam? Şundan Ender Pearl. Arkadaşlar bende Ender Pearl olma ihtimali var mı acaba? Var. Tamam. Arkadaşlar ani bir kararla farklı bir kılıç yapmayı düş geç düşündük. Çünkü ben hiç en Nether'a gidemem ki Nether'da hiçbir şey yok. Gerçekten bana inanın, Nether'da hiçbir şey yok. Ee, aha şurada bir kıyafet gördüm. Onları aldım. Beleş kıyafet arkadaşlar, daha ne? Hmm, beni bir sal. Heh. Evet arkadaşlar. Şöyle bir hızlanayım ben. Tamam. Şu üstümde gereksizler arkadaşlar. Şöyle atıyorum buraya ben. Sonra gerekli olanları geri alacağım. Şunu ver, şunu ver. Şimdi şuradan şunu at. Deadpool'un Burada sanki o karakter vardı diye hatırlıyorum ben ya. Geçen videoda bunu ben sanki bir şeyini almıştım diye hatırlıyorum. Neyse biz bunu atalım, bunu buluruz gene. Kolay o. Buradan şunları arkadaşlar, bunlar gerçekten hiçbir işe yaramayan eşyalar. Bunları hemen atıyorum. Buradan bu Blaze Root'ları ikisini de çeviriyorum. Buradan geliyorum. Ee, şimdi onun malzemelerini bana say bakalım. Bunlar bir tane obsidian, iki tane diamond. Hepsi galiba şu çantada olması lazım. Ender'cılarını attım. Şunun bir tanesini Ender Nugget'a mı çeviriyor? Allah Allah. Şöyle bir tane bundan yaptık. Arkadaşlar o zaman yeni sword'umuz hayırlı uğurlu olsun. Olsun. Ver artık şunu. Versene oğlum sword'u. Sorunlu musun lan sen? Versene şunu. Ne eksik burada? Elmas var. Çubuk mu? Ha, çubuk yok. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olmadı kılıcımız maalesef. O zaman şuradan bir çubuk bulmamız lazım. Buldum arkadaşlar. Çubukları da attım. O zaman yeni kılıcımız hayırlı uğurlu olsun. O zaman artık elmas kılıca gerek kalmadı. Ve yeni kılıcımızı denemek istiyorum ama onu denemeden önce. Gerçi çok bir fark yok. Bir hasar var ama. Şu tier dörtleri bir açalım arkadaşlar. Hatta tier dörtleri siz boş verin. Biz şuradan şu gereksizleri bir atalım. Model yirmi altı tier beştir. Superman, Aquaman. Arkadaşlar Superman var. Atıyorum. Nasıl lan bana bu kadar az puan verdi? Superman attım oraya bana. Tier ikileri açtım. Hmm, Joker'ı attım. Bunu attım. Catwoman'ı at. Kane. Scarlet Spider'ı attım. Joker'ı attım. Hmm, Donatello'nun kılıcı yok. Storm'u attım. Hmm, Donatello pantolon. Joker. Catwoman. Shadow Cat. Bunları arkadaşlar X yirmi üç, Michelangelo falan, Green Lantern derken bunlar lazım olanlar. Bunları da alalım hızlı bir şekilde. Hemen Catwoman'ı atalım. Knight bir şey bir şey, onu da attık. Arkadaşlar o zaman hız moda geçiyoruz. Şöyle. Hemen geldik. Ninja kaplumbağalarımızı tamamlıyoruz. Buraya da şu kısır. Ee, mavisi var, moru var, kırmızısı yok galiba. Michelangelo. Sen Donatello'sun, sen Leonardo'sun, sen Michelangelo'sun. Michelangelo'sun. Şunu attık, şunu attık. Aquaman, Leonardo'nun kafası var. Michelangelo, Donatello'nun şeyi varmış. Donatello da tamam. Şimdi arkadaşlar o zaman ne yapıyoruz? Buradan bakıyorum. Michelangelo ve Don, e, diğerinin adını bilmiyorum zaten. Raphael, Raphael. Evet, Raphael.
Raphael'i hallettik. Bir de Michelangelo'nun göğsüydü galiba. Aynen. Arkadaşlar o zaman pointim, point, point, pointimiz varsa hemen şundan da alalım. Ee, Raphael setim. Hemen şuraya Raphael'imizi koyalım arkadaşlar. Raphael. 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 Ve Raphael. Raphael setimiz. Tamam. Bir önceki videonun başlığını böylece hak etmiş olduk arkadaşlar. Önceki videoyu da izlemek istiyorsanız hemen şuraya bir yere şu şöyle hemen göstereyim. Şu üstte bakın. Üstte ha, oraya kartı koydum ben. İzlersiniz oradan isterseniz. E, hemen şunun son eşyasını da koyalım Michelangelo'muzun da. Ve şuraya da şunu koyduk mu artık Ninja Kaplumbağalar serisi tamamdır. Flash'ın bende bir item yok galiba. Bu, burası tier üçler mi lan? Evet, tier üçler burası. Tier dörtlere geçelim arkadaşlar hemen şöyle güzel bir şekilde. E, model yirmi üçün her şeyi var bende. Tamam, bir dakika. Şuraya bir gelelim arkadaşlar. Model yirmi üçü atalım o zaman. X yirmi üç pantolonu. O zaman bu neymiş? Bunlar Spider-Queen'ler. Spider-Man'in hiçbir şeyi yok şu an bende. Kaptan Amerika. Şimdi Kaptan Amerika'nın botu var. Atıyorum. Hatta şuraya hazır gelmiş Donatello, Raphael, Donatello, Deathstroke at. Deathstroke'un aslında o bende yoktu büyük ihtimalle. Scarlet Spider at. Ee, Deathstroke'un bir şey daha. Leonardo'nun maskesi at. Goy muy buy buy bir şeyler. Deadshot'ın bir de bir şey daha. İşte bu neymiş? Deadshot. Şimdi bir dakika. Dead, bu ne? dokuz yüz doksan dokuz. Tamam. Bu ne? Burada hiçbir şey yok. Şimdi burada ne var? X yirmi üç. X yirmi üç pantolonu da okey. Deadshot. Deadshot'ın pantolonunu koyduk. Deathstroke'un iki item var bende. Deathstroke'un acaba hiçbir şey var mı burada? War Machine. Batman, War Machine. Sen nesin? Johnny Sarvet bir şey bir şey. Green Lantern. Bu dakika, bu Green Lantern aynen. Sen nesin? Koy. At bunu buraya. Şunu geri ver. Green Lantern'ın kafasını koy. Şuraya geliyorum. Bunu Death, Deathstroke'muş. Ne yapmış? Ne bok onun şeyi. Tamam arkadaşlar, bunlardan hariç geriye kalanların hiçbir işime yaramıyor. Bunu bilmiyorum, atıyorum. Bunu atıyorum. O da büyük ihtimalle işime yarayabilecekti ama Aquaman'ı şöyle koyalım arkadaşlar. Aquaman yakışıklı çocuğun herhalde bende hiçbir şey yoktur diye düşünüyorum. Bakayım. Kaptan Marvel. Şuraya da o zaman Aquaman'ı arkadaşlar koyalım buraya. Amerikan Çipi de buraya gidiyormuş. Arkadaşlar o zaman tier üçleri birazcık daha açalım. Belki tier üçlerden güzel bir şey çıkar. Şu tier üçleri yerleştirelim, ondan sonra şunlara bakacağım ya. Gold Star, Tar, Tart. Ee, Spider-Man'in şu serisini buraya dizsek. Zoom'u da aslında arkadaşlar ben Zoom'u falan buraya dizmek pek içimden gelmiyor. Hawkeye. Zoom'u zaten iki tane şey var. O yüzden yanına şu Hawkeye'yi Hawkeye'ye koyalım.
Profesör Zoom'un pantolonu. Profesör Zoom'un ayakkabısı var. Quicksilver. Quicksilver'ın bende büyük ihtimal hiçbir şey yoktu. Quicksilver at buraya. Profesör Zoom'un ayakkabısını al. Green Arrow'u buraya koy. Hatta yok. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bunu alalım. Green Arrow'u buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Bunlar manita biliyorsunuz. Bu neydi? Hawkeye. Hawkeye'in ben başka hiçbir şey var mı? Black Widow. O zaman buraya da Black Widow'un kafasını şeyini. Şunu buraya Human Torch. Human Torch. Şu Human Torch değil mi diye? Allah Allah, Human Torch vardı sanki bende az önce ya. Quicksilver'ı al. Human Torch'u koy. Wildcat sensin. Bir de arkadaşlar Wildcat'in de ayakkabısını buraya attık. Şu neydi? Bu neydi? Quicksilver. Quicksilver'ın bende bir şey var mı? Yok. İşte o zaman Quicksilver'ı da buraya şöyle koyduk. Tamam. O zaman gidiyoruz. Şöyle bu işime yaramayanları işime yaramıyor. Bir de Gold Star var. Gold Star var mıydı bende ya? Hiç hatırlamıyorum. O zaman şuraya da Gold Star'ı koyduk. Zaten bu şunlar işime yaramadığı için bunları direkt atacağım arkadaşlar. Şuraya elmaslarımızı bıraktık. Bunları alıyorum. Bunları sadece puan için açacağım şöyle. Var var var. Hepiniz varsınız. Siz istemiyorum bile. Evet arkadaşlar. O zaman sizle birlikte bugün bir biraz point kasalım. Token downfall ve time set day. Nereye doğru gitmemişiz biz? Önce onu bulalım. Buradan dümdüz şöyle yardırıyorum arkadaşlar. Hop. İlk durduğumuz yerde bir tane bir şey bulduk. Dur. En üst çatına kadar çıkabilir miyim? Öleceğiz. Şöyle. Hiçbir şey yok. Tamam. Arkadaşlar aşırı yüklü hızlı bir çank yüklemesi yapıyoruz. Aradaki ufak droplar olabilir. Bakalım. Arkadaşlar bakalım gücün e, gerçekten gücü hissediyor. Çünkü normalde beş falan vuruyorduk biz. Diamond'da, elmas'ta yani. Bununla dört mü üç mü ne vurduk yani. Şunları alalım. R tekrar. Şöyle R hop durdum. Burada en aa nedir nedir hızlı gitmenin yolunu buldum arkadaşlar. Nether peti vardı doğru. Portal petleri var. End peti var mıydı ama onu hatırlamıyorum. Bu arada bayağı seri kesmeye başladık biz. Ben belki bir dahaki videolar için daha böyle deli deli kılıç modları yükleyebilirim. Daha deli kılıç modlarımız çünkü var. Hatta bende bir tane kılıç modu vardı. O bayağı iyiydi de yani bilmiyorum onu buraya yük- yükleyip yükleme konusunda kararsız kalmıştım diye hatırlıyorum. Ya da farklı bir neden mi olmuştu? Ee, galiba süper kahramanların gücünü tam anlayamayız diye yüklememiştim onu ya. Tam hatırlamıyorum ama. Spider Pet. Arkadaşlar bütün petleri de tamamlıyoruz bu arada. Pet koleksiyonumuzu da fullleyeceğiz. Ona hariç çanta koleksiyonu yapacağız. Şu önce süper kahramanlarımızı bitirmek istiyorum.
Hmm, R'yi bir kapatayım arkadaşlar çünkü R bayağı hızlandı. Her mod kuruşumda ben tekrardan aynı sorunları yaşıyorum arkadaşlar. Bu tuşlar gidiyor. Tuşlara gitmesi benim için çok kötü. Şurada duralım. Arkadaşlar bunlar bizi kesemiyor artık ya, o kadar şey değil. Ama yalnız dikkat ettiyseniz geçen videoda benim e, şey girmiştim. Hop bir dakika, sakin. Sakin reis, sakin reis reis. Alo hop. Sensin tamam. Hop. Neydi o ya? Wonder Woman'a girmişti. Wonder Woman'ın canı çok gidiyordu bunlarda. Selamünaleyküm. Ben geldim. Hop çok gittim. Tekrar ben geliyorum. Geldim. Geldim. Sen inşallah ona düş, düşen her şey buraya gitmiştir değil mi? Gitmiş yani. Gitmiş. Tam şu anda gitti geldi mi? Hmm, şuraya çıkalım arkadaşlar. Sizlerle birlikte. Bakın ne kadar seri puan kasıyorum. Yani demek istediğimi anlamışsınızdır umarım. Ender Chest Pet'i. İşte bayağı bir şey tamam şu an. Bayağı petimizi de tamamladık. Hatta ben bu videoda bu videoda değil de bir dahaki videoda yapacağım onu. Pet koleksiyonunu bir dahaki videoda da yapmayız. <laughs> Ya çok kararsızım ben ya, biliyor musunuz? Çünkü ya nasıl diyeyim, ben şu video serinin birazcık da dolu dolu olmasını istiyorum. O yüzden ben bana kalsa ben tek videoda her şeyi yapmak istiyorum ama işte arkadaşlar biraz şey uzun bir video <laughs> olacak ve yani mesela bir dahaki videoda iki aktiviteyi birden yapabiliriz. Hem petleri hem çantaları, ama o zaman da bana içerik kalmayacak maalesef ki. Ben içerik bulmasına bulurum ama ekran kartım olmadığı için müsaade et, müsaade etmiyor. Nvidia rica ediyorum bana Ryzen dokuzda R iki yüz elli kullandırma. üç bin altmışımı, üç bin altmışımı yolla benim. Evet, burada hiçbir işe yarayacak bir şeyimiz yok. Burada parçalanmış bir kule. Aynı Emre'nin hayalleri gibi. Arkadaşlar bu videoyu Emre izliyorsa eğer like atmadıysan kanka hatırlatırım. Sen çok unutuyorsun like atmayı. Evet. Hop. Oo. Değişik pet. Ya bir tane e, uçan bir pet var arkadaşlar. Onu bulmayı çok istiyorum. Uçmak için değil ama. O pet çünkü zor bulunuyor ve onu bir daha hani videolarda komple onu aramak aramak istemiyorum. O yüzden hazır uçuyorken böyle şey ferah ferah onu bir bulayım diyordum. Gel buraya gel. Hop bir dakika, oradan bayağı bir şey aldım. Boş verin arkadaşlar, düşenler önemli değil. Giden gitmiştir arkadaşlar. Hemen şuradan geldik yeni kulemize. Bu videoda da ne yaptık biz? Yeni kılıcımızı yaptık.
Ee, bir dakika. Ee, o zaman bu videolukta ne olsun? Ne yapalım bu videoluk? Bu kadar olsun mu? İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar demeden önce bir videoda bir kule daha kesesim geldi arkadaşlar. Bu da benden size bonus kule olsun. Bonus kule kesim olsun bu da benden size. Bir köy daha bulduk. Eğer buradan tier, tier iki bir şey çıkarsa arkadaşlar iki kere kule keseceğim. Şuradan girelim direkt. Çıkmadı maalesef ki. Aha, katalog çıktı. Arkadaşlar bir de ben şunu denemek istiyorum. Mod yirmi point, mod elli point. Bir dakika işte bunu sıfır olmaz. Dan. Ha, bunun muhabbeti çözdüm ben arkadaşlar ya. Bu sizin tam elinizdeki olan point'e kadar getiriyorsunuz, sonra bunu basıp atıyorsunuz ya. Tamam tamam ya. Bunu şimdi öğrendim bu arada, kusura bakmayın. Size de yanlış bilgi vermişim ben önceden. Dedim ki özür dilerim vallahi, ben onu bilmiyordum, gerçekten bilmiyordum. Kusuruma bakmayın. Artık çık şuraya. Koskoca Süperman uçamıyorsun. Azıcık hızlı uç. Arkadaşlar o zaman e, ne yapalım, biz bu videoyu kapatalım çünkü orada oyalandık, biraz uzadı. E, kılıcım nerede benim? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şu aşağıdan bir like, bir like atabilirsiniz. Şuradan abone olabilirsiniz. Azıcık daha kaydırıp oradan yorum atabilirsiniz. Yukarıdaki karttan serimizin önceki videolarından birini izleyebilirsiniz. Ee, ben de hatta bu videoda yaptım bilmiyorum. Az önceki videoda veya bu videoda ben prim yaptım, çaktırmayın. Ee, dediğim gibi oradan videolardan birini izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Söylemiştim, çaktırmayın. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar.